otuz dört tane. Kaç tane?
GAP Kalkınma İdaresi Başkanlığı tarafından iki bin yirmi yılı itibariyle finanse edilen proje kapsamında Adıyamanlı hayvan üreticilerine on yedi adet otuz litre kapasiteli süt sağım makinesi, on yedi adet kırk litre kapasiteli süt sağım makinesi ve dört adet beş yüz litre süt soğutma tankı temin edildi. Proje iki bin yirmi iki yılında tamamlanarak on beş sıfır beş iki bin yirmi iki tarihinde paydaşları olan çiftçilere temin edilen alet ve ekipmanların teslim edildi. Teslim törenine Adıyaman Valisi Mahmut Çağlar, AK Parti Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, S T K temsilcileri ve kurum müdürlerinin yanı sıra hayvan üreticileri katıldı. Yapılan konuşmaların ardından hayvan üreticileri ve yetiştiricilerine makinaları takdim edildi.
Bu projeler arkadaşlar küçük dokunuşlar gibi görünüyor ama çok büyük e, gelişmeye, inkişafa neden oluyorlar. Biz büyük bir ülkeyiz ve büyük hedefleri olan bir ülkeyiz. Bu hedefleri gerçekleştirmemiz için de tarımımızı teknik tarıma çevirmek zorundayız. Hollanda bizim Konya kadar bir ülke ama bizim belki birkaç katı süt ve süt ürünleri üretiyor. Neden? Teknik, bu işi teknik yaptığı için. O yüzden biz teknik çalışmak mecburiyetindeyiz. Saldım çayıra, Allah kayıra değil artık. Yani ne yapılması gerekiyorsa dünyanın gelişmiş ülkeleri, bu konuda söz sahibi ülkeleri ne yapıyorsa biz de onu yapmak zorundayız. Biz artık bir metrekare yerimiz, bırakın bir dönüm yeri, bir metrekare yeri de değerlendirmek zorundayız. Bizim gelişmemiz, bizim gıda güvenliğimiz ancak böyle olacak.
Tabii bugün e, özellikle hanım kardeşlerimizi ilgilendiren süt sağım makineleri başta olmak üzere yine süt soğutma depoları ile ilgili bir hibe projesi, GAP idaresinin yüzde yetmişini karşıladığı önemli bir proje. Bu tür projelerin e, şehrimizde artarak devam ettiğini görmek memnuniyet veriyor. Tabii yetmez, daha fazlasını yine el birliğiyle yapmak durumundayız. Çok güzel imkanlarımız, çok güzel kaynaklarımız var. Tabii her geçen gün gıdanın kıymetini, değerini daha fazla bilmek zorundayız. Yani e, artan emtia fiyatları, pandeminin ve savaşların, krizlerin yol açmış olduğu gıdada ulaşımın, erişimin e, biraz daha zorlaşması her geçen gün gıdayı, suyu, tarımsal ürünleri çok daha fazla ön plana çıkarıyor. Ki Adıyaman'da bir tarım memleketi, aynı zamanda bir taraftan sanayileşmeye çalışırken, sanayi kenti olmaya devam ederken ama aynı zamanda bir tarım kentiyiz ve tarımdan daha fazla istifade etme adına bu tür projeleri ciddi manada destekliyoruz.
Programımız Biz ve Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği ile beraber GAP Kalkınma İdaresi'ne projemizi sunduk. otuz dört adet süt sağım makinesi, dört adet de beş yüz litrelik süt tankı. Projemizin toplam maliyeti dört yüz bin T L. E, projemizin içerisinde bir de e, aslında daha evveliyatında projemizde yemlerde aflatoksin önlenmesi vardı ama bir iki yıl sonra bu yemlerde ilimizde özellikle aflatoksinde e, hava koşulları nedeniyle bir düzelme oldu. Projemizde aslında sütte de aflatoksinin önlenmesi var. E, o süt kitlerimizi aldık, yani aflatoksin kitlerimizi aldık. Birliğimiz, Zeki Bey bahsetmedi. Birliğimiz şu anda o kitlerle e, topladıkları sütlerde aflatoksin olup olmadığını da test etmektedir.
Biz e, birlik olarak Adıyaman'da e, başta merkez olmak üzere bütün ilçelerimizde örgütlenmiş bulunmaktayız. bin yüz üyemizle e, merkez ve bütün ülkelerde örgütlenmiş durumdayız. E, birliğimiz küçük büyük e, seksen noktada süt toplamaktadır. E, günlük sahadan seksen ton süt sondaj ederek ulusal firmalara ve yerel firmalara pazarlığını yapmaktayız.